İdev sesli kitap.
Benim peygamberim.
Oku, oku, ben okuma bilmem. Oku, ben okuma bilmem. Oku, neyi okuyayım? Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı pıhtılaşmış bir kandan yarattı. Oku, Rabbin sonsuz kerem sahibidir. O Rab ki kalemle yazmayı öğretti. İnsana bilmediği şeyleri öğretti. Alak Suresi. Tarihler 610 yılının Ramazan ayını gösteriyordu. 40 yaşındaki Peygamberimiz Hira mağarasındaydı. İşte yukarıdaki sözler Yüce Allah'tan Peygamberimize inen ilk Kur'an ayetleridir. Artık o bir peygamberdi. Yüce Allah insanlar arasında onu seçmişti. Çünkü o insanların en değerlisi ve en mükemmeliydi. Peygamberimiz kendisine vahiy getiren Cebrail'i ilk kez görmüştü. Cebrail onu 3 defa sıkıca kucaklayıp sıkmış ve bu sözleri söylemişti. Peygamberimiz Hira mağarasından çıktı ve hızlıca evine doğru gitmeye başladı. Korkmuştu, heyecanlıydı, titriyordu. Nereye baktıysa karşısında Cebrail aleyhisselamı görüyordu. Cebrail ona, "Ey Muhammed, sen Allah'ın Resulüsün, ben Cebrail'im" diyordu. Nihayet evine vardı. Yatağına uzandı ve hanımı Hazreti Hatice'ye, "Beni örtün, beni örtün" dedi. Peygamberimiz biraz dinlendikten sonra sakinleşti. Ama hala endişeliydi. Başından geçenleri hanımı Hazreti Hatice'ye anlattı. Hatice, bana neler oluyor dedi. Kendimden korkuyorum. Ey Muhammed, hiçbir korku ve endişe duymana sebep yok. Hiç üzülme. Allah seni hiçbir zaman utandırmaz. Çünkü sen akrabanı korursun. Konuştuğun zaman doğru söz söylersin. Kendi işini yapamayanların yardımına koşarsın. Yoksula verir, misafir ağırlarsın. Emanete ihanet asla etmezsin.
Haydi hazırlan. Amcamın oğlu Varaka'nın yanına gidip ona danışalım. O yaşlı ve bilgin bir adamdır. Peygamberimiz başından geçenleri Varaka'ya anlattı. Varaka olup bitenleri dinledikten sonra
"Müjde sana ey Muhammed!"
dedi sevinçle.
"Bu gördüğün Musa peygambere yüce Allah'ın gönderdiği Cebrail'dir. Ah, keşke kavmin seni yurdundan çıkaracakları zaman sağ olsaydım."
Kavmim beni Mekke'den çıkaracak mı?
Evet, seni yurdundan çıkaracaklar. Çünkü senin gibi bir şey getiren yoktur ki düşmanlığa uğramasın. Eğer davet günlerine yetişirsem tüm gücümle sana yardım ederim.
Cebrail. Hazreti Hatice, peygamberimize gelenin kim olduğu konusunda şüpheleri vardı. Gelen şey acaba melek miydi yoksa şeytan mıydı? Bunu öğrenebilmek için Varaka bin Nevfel'in yanına gitti ve ona sordu. Varaka bin Nevfel Hazreti Hatice'ye,
Cebrail, Allah ile peygamberler arasında Allah'ın güvendiği bir elçidir,
dedi.
Sen Muhammed'e gelen şey gelince saçını başını aç. Eğer Cebrail ise Muhammed onu göremez,
dedi. Hazreti Hatice öyle yaptı. Peygamberimize sordu. Ya Muhammed, şu sana gelen melek geldiği zaman bana haber verebilir misin? Evet, haber verebilirim. Günlerden bir gündü. Ey Hatice, işte Cebrail yanıma geldi, dedi. Kalk, gel de sol yanıma otur, dedi Hazreti Hatice. Peygamberimiz oturunca sordu. Onu görüyor musun? Evet, görüyorum. Kalk da sağ yanıma otur. Peygamberimiz kalkıp sağına oturdu. Onu yine görüyor musun? Evet, görüyorum. Hazreti Hatice saçını başını açtı ve sordu. Yine onu görüyor musun? Hayır, görmüyorum. Bunun üzerine Hazreti Hatice, Ey Muhammed, sebat et, müjdeler olsun ki vallahi bu sana gelen melektir, şeytan değildir.
Tekrar vahiy. İlk vahyin ardından geçici bir kesinti dönemi oldu. Bu zaman zarfında Peygamberimiz üzüntü ve ızdırap içinde kaldı. Bir müddet sonra vahiy tekrar gelmeye başlayınca Peygamberimizin ruhundaki sıkıntılar dindi, iç alemi huzura kavuştu. Vahyin kesildiği bu fetret döneminde Peygamberimiz fikri ve ruhi anlamda olgunluğa ulaştı, maneviyatı gelişti. Çünkü o Allah'ın seçtiği en büyük elçisiydi. İnsanların örnek alacağı en güzel rehberdi. Artık büyük ve önemli görevine hazırdı. Bir peygamber olarak insanları Allah'ın dinine davet edecekti. Vahiy tekrar gelmeye başlaması ile ilgili Peygamberimiz başından geçenleri bizzat kendisi şöyle anlatmıştır. Bir gün aniden gökyüzünde bir ses işittim. Başımı kaldırıp baktığımda Hira'da bana gelen meleği, yani Cebrail'i yerle gök arasında bir kürsü üzerinde oturmuş gördüm. Ürpererek yere çöktüm. Bir süre sonra evime dönüp beni örtün, beni örtün dedim. Bunun üzerine Yüce Allah, ey örtüye bürünen peygamber, kalk da sana iman etmeleri için uyar. Rabbinin büyüklüğünden bahset. Elbiseni temiz tut, putperestlik pisliğini bırakmakta devam et. Ayetlerini indirdi. Artık vahiy gelmeye başladı ve ardı arkası kesilmedi. Peygamberimiz Yüce Allah'ın emri gereğince kalkıp insanları İslam dinine davet etmeye başladı. İlk tebliğini hanımı Hazreti Hatice'ye yaptı. O da hemen kabul etti. Böylece yeryüzünde peygamberimize inananların ilki olma şerefi Hazreti Hatice'ye nasip oldu. Ne mutlu Hazreti Hatice'ye.